Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuzun konusu balansör ayarı. Bu balansör Honda C B F'lerde ve e, elimizdeki motorda Hero xpulse iki yüz C C. Dediğim gibi alt karter tamamen Honda C B F yüz elli ile tamamen aynı bir motor. Genellikle Honda serisinde bu balansör olur. Çoğu motosiklette de var. Bu balansör ayarı motosikletin krank koluyla aynı bir ayar. Yani bu balansör ayarını takamazsak sente ayarı gibi bir şey oturmaz. Motorunuzu, yani krank kolunu çeviremezsiniz. Kilitler kalır. Motorunuzu toplarken söktüğünüz motorunuzu toplamak istiyorsunuz. Ama bu balansör ayarı nasıl bir şeydi, neydi diye düşünürseniz şöyle bir şey var. Eğer bir motosikletin krankı temizse, sağlamsa, yani şu dişler takılı değilken hem balansör hem krank olduğu gibi üst ölü noktaya gelir. Üst ölü nokta nedir? Yani pistonun bittiği nokta. Bu sente ayarıdır. Yani şuradaki gördüğünüz burç bu sente ayarının üstü olduğunu gösterir. Bu burca aynı şekilde bunun yivini, bu dişliği buraya oturtturduğundan sonra şu noktada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu noktada bir tane nokta var. Yani böyle nokta işareti var. Aynı işaret karşıdaki dişlide mevcut. Yani bu kamanın olduğu yer, bu dişliği, bu kamayı oturtturuyorsunuz. Aynı şekilde önce bunu oturtturduktan sonra, sonra bunu da aynı şekilde burada kaması var. Bakın görebiliyorsunuzdur. Burada kama var. Aynı şekilde bu kamayı da buraya oturttururken tamamen oturtturmuyoruz. Ucunu taktıktan sonra, bir kısmını oturtturduktan sonra buradaki buradaki balansör noktası, bu noktalar birbirine net bir şekilde bakacak. Bu balansörü ayarlayıp, yani pistonu, krankı böyle düz, elimde gördüğünüz gibi düz alıp bu diş, buradaki tırnak gördüğünüz nokta şu noktayla birbirine net bakacak. Bunu birbirine takabiliyorsanız, bakın şurada görebiliyorsunuz noktayı. Bu noktayı net birbirine denk getirebiliyorsanız balansör ayarı olmuştur. Olduktan sonra şu şekilde krankı çevirdiğinizde krank rahat bir şekilde dönüyorsa balansör de olmuş demektir. Videomuz bu kadardı. Videoların devamı için beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.